Ateşli Panda şimdi Türkiye'de. Kıvrak, hayat dolu ve Avrupa'da yılın otomobili.
Fiat Panda.
Fiat.
Cola Turka promosyonlu kapak ve mavi açma halkalarının altındaki şifreyi kısa mesajla Turkcell 3001'e yollayan her hafta 204 kişiye Cola Turka futbol topu. Her hafta 204 kişiye Cola Turka forması. Her hafta 24 kişiye LG kameralı cep telefonu. Ve her hafta 4 kişiye Philips Plazma TV ve ses sistemi.
Motorola cep telefonları Arçelik'te. Ayda sadece 15 milyon 800 bine Motorola C205.
Ay çok teşekkürler. Dış bank reklamı gördük hani.
Hangisi o?
İdeal hesap. Aynı onun gibi.
Nasıl yani?
İdeal hesap gibi işte. Durduğumuz yerde para kazanıyoruz.
Evet ya.
Eğer yeni nesil bir dizel aracınız varsa, kullanmanız gereken bir dizel yakıt var. Yeni nesil dizel araçların ithal yakıtı Performa Euro Dizel sadece Total'de. Total, doğru yerdesiniz.
Kablosuz ofis. İşinizi yapacak yer bulamadığınız zamanlar için. Intel Centrino Mobile teknolojisine sahip HP NX 7000 ve 5000 dizüstü bilgisayarları. Güvenilir teknolojilere HP ile sahip olun.
Tam buğday ekmeğiniz tam mı?
Besin değeri tam, doğal ekmek. Uno tam buğday ekmeği.
Ariston'dan yeni vakumlu Everfresh sistemi. Zaman geçer, tazeliğin lezzeti kalır.
Ninnili uyku arkadaşım küçük bir dokunuşla ışıldıyor. Bebeğiniz onun ninnileriyle uykuya dalıyor. Bebeğinizin uyku arkadaşları Playschool'dan.
Annenizle bir şeyler paylaşmanın tam zamanı. Ariston No Frost buzdolabı ve çamaşır makinesini birlikte alan herkese 150 milyon indirim var. Ariston. Paylaşılan anlarda.
Merhaba dünya.
Hoş geldin Golfettin.
Golf ettin mi? <laughs> 12 kardeşim. Siz bana en iyisi golf deyin. Dostlarım öyle der.
Golf. Onda bir star elektriği var.
<laughs> Star. <laughs> Doğrudur ayıptır söylemesi. Ama bende esas bol bol süt var, çikolata var.
Peki star olduğuna göre halka bir mesajın olacak mı?
E tabi. <coughs> Onu bunu dert etme, hayat şahane. Gel sen bir golf ye. <laughs> Gerisi hikaye.
Taze sütlü dondurma keyfi esas şimdi başlıyor. Ülker Türkiye'ye golf dondurmayı sunuyor. Ülker Golf.